Samsun Canlı Haber TV olarak sokak röportajlarımız devam ediyor. Bugün de Samsunlara bir turiste öğreteceğiniz ilk kelime ne olurdu diye soruyoruz.
Seviyorum Türkiye.
Bir turiste öğreteceğiniz ilk kelime ne olurdu?
Seni seviyorum. İnsanları seviyoruz çünkü.
<laughs> Bir turiste ilk ne öğretirdim? Yani yol tarif etmeyi öğretirdim kaybolmasını.
Kelime.
Bir kelime. Merhaba.
Turiste öğreteceğimiz ilk kelime merhaba.
Ne olurdu? <laughs> Çok güzel. Azdır ne olurdu? Ya adımı öğretirdim ya da turiste ne öğretilir ki?
Ben selam vermeyi öğretirdim. Selam vermeyi. <laughs>
Selamun aleyküm.
Şu an ne olurdu <laughs> bilmiyorum ki.
Bir turiste öğreteceğiniz ilk kelime ne olurdu? Merhaba. Ama ben turistim.
Değişik bir soru oldu bu. Evet olurdu galiba. <laughs> Kolay gelsin.
Eğer Müslüman değilse selamun aleyküm, Allahu Ekber derdi. Milletin bağıra bağıra Allahu Ekber, Allahu Ekber böyle giderdi.
Ha, bir kelime öğretmemiz gerekiyor. Merhaba.
Selam, güler yüz.
<laughs> Öğretmeyi denemezdim herhalde, bilmiyorum ya. Turiste çay büyük ihtimalle, yani çay.
Ya, tanışmayı öğretirdim herhalde.
Bir kelime öğretmeniz gerekiyor.
Merhaba.
Dürüstlüğü öğretmek lazım çünkü.
Bir kelime öğretmeniz.
Bir kelime, merhaba.
Türkleri seviyorum.
Vallahi şu an aklımda hiçbir şey yok ya.
Ne olurdu?
Merhaba. Geldiği yerin adını söylemesini öğretirdim. Yani nereden geldiyse onu öğretirdim.
Hoş geldiniz.
Turiste öğreteceğim ilk kelime. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Yani ne olurdu? Ya hiçbir şey değil ya da ben cevap vermeyeyim.
<laughs> Ben de merhaba tarzı şeyler öğretirdim. Öyle tanışmayı falan öğretirdim.
Merhaba. <laughs> Merhaba derdim ben de.
Her şeyi öğretirdim.
Çay ocağına getirirdim vallahi. Hiçbir şey söylemezdim, çay içirirdim.
Bir kelime öğretmeniz gerekiyor.
Ne haber la?
Türkçe bilmeyi öğretirim.
Sanırım merhaba olurdu.
Ya benim nasılsın olurdu herhalde. Hani hal hatır sorsun.
Memnun musun? Türkiye'den memnun musun? Olurdu.
Türkçe kelime. Merhaba.
Size ilk ne öğrettiler Türkçe?
Kaç para?
He, yani merhaba.
İlk kelime. Bir turiste öğreteceğim ilk kelime ne? Rutin, nasılsın falan, ne haber, o tip şeyler yani.
Merhaba derdim herhalde.
Selamünaleyküm.
Ben bir şey öğretemezdim. Sen ne öğretirdin?
Ben hiçbir şey öğretemezdim. Hiçbir şey öğretemezdim. Bilmiyorum.